Herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Murder Mystery oynayacağız. Evet, aklıma başka işler fikri gelmeyince ben... Kardeşim sen misin? Oğlum bir dakika, az önce bir hayran var. Şimdi o üç kişiden birisi değil. O adam olabilirsin. Ya hayır ya. Hayır. Bu kızdan şüphelen. Oğlum bir dakika. O adam. Biliyorum. Biliyordum işte abi, biliyorum ya. Video çektim bugün. Bedwars Bedir Games. İşte o şey video çekeceğim. Attım ya o videoyu. Attım ya o videoyu. Hemen bir saat sonrasında videoyu çektim. Atacaktım ki 8 dakikadan. 19 dakika video çektim. 8 dakika. Büyük ihtimalle iki telefonla iki telefona aktardığım için. Oluyor da yine oyun GG ya. Oh. Oyun error veriyor. Shit. Abi bak. Hem saat bekleyecek. Of, izleyemiyorum ki. Yani çok kötü ya bu bug. Bu bug'lar falan. Bunun bug'ı çok kötü. Oğlum ne oluyor ya? Bir düzgün video çekemiyoruz. Adam akıllı. Oğlum bu adamlar az önce şey yazıyordu. İngilizce, şimdi Türkçe yazıyor. Bu kız da galiba murder mı? Ama TM. <laughs> Ama tamam. Burada yani ben bu videoyu çekerken 20.50 20.50 evet. Atacağım büyük ihtimalle 9'u 15 falan geçe atarım. Yani 9'u 15, 20, 30 geçe falan atarım zaten. Hiç kimse izlemeyeceği için sıkıntı yok. Castle Town'da geldi. Bayağı iyi yerde doğurdu. Bayağı kötü yerde doğurdu. Ay, iyiymiş oğlum, bak işte. Bak bunun gibi iyi bir yer demek istiyorum. Şimdi abi bak burada illa anahtar oluyor ya. İlla demeyeyim de yani oluyor. Oğlum burada bu anahtarlara giden kişiler genellikle murder çıkıyor. Niye derseniz adam buraya geliyor diyelim. Adam anahtarı korumak için, evet. Oy. Burada bekliyor adam. Geldim vuruyor. E ne oldu? Abi bu mu?
Emirhan CTN'ye benzeyen Emirhan CTN'nin kız versiyonu. Oğlum ya benden koşuyor. Koşuyor. Void'lerimiz. Hocam bakın. Void'ler. O Emirhan CT niye benziyorsun? Ama o değil tabii ki, o kız değil. Bunun anlamı ne niye? Oğlum bak şu slime. Şunlar bana çok korkutucu geliyor. Oğlum Oo. Burada bu ya. Vampir kız. Emirhan CTN kız. Ha bir de şey arı kız var. Oğlum ne kadar çok kişi var. Bir dakika ya. Oo, Şerif öldü. Şerif yükseldi ve Şerif öldü. Garip bir yaklaşım. Ve tekrar Şerif yükseldi. Oğlum şu adam az önce kılıç mı çekti? Tabii bilgisayarda olduğum iş. Bilgisayarda olduğum değil. Bilgisayarda olmadığım için çok geniş bir alanı göremiyorum da oğlum bir dakika, burada böyle bir yer vardı. Oh, oh. Evet, oley, artık bir yayın var. Üstüme koşan kişi kardeşim bak. Gel vurayım yani. Oğlum bir dakika ya, burada çok güzel para kasılıyor. Ya burada sesim burada çok az geliyor da olabilir, çok fazla geliyor da olabilir. Bu adam çok hızlı takılıyorsun kardeşim. Kız CTN'yi bulduk shit. Sen misin? Sen misin? Elinde yay olmasına rağmen sana sıkmış. Burada o şerif olabilir shit. Olabilir. Oğlum Rabi'yi nereye koydular ya? Hi ve nereye koydun Rabi'yi? Ya bu adam, bunu kaç kere gördüm ya ben. Burada 3-5 dakika olmuş. Kaldı 3 dakika. Yani adam akıllı bir şekilde bitiş yapamayınca cidden çok üzülüyorum. Çünkü ben 19. dakikada videoyu kapatıyorum. 8. dakikada aynen video kesiliyor yani. O yüzden pek yayınlamak da istemiyorum. Oğlum bir dakika, burada saklanan birisi var. Az önce yayınladım, burada birisi vardı. Yemin etmeyeyim de. Yemin etme. Kardeşim bak. İmkansız yani. Oyun başlar başlamaz bir insan bulamaz ya. Büyücü olman lazım. Nereye kaçıyorsun? Oğlum nereye kaçıyorsun ya? Enderman sen misin? Burada Enderman bana hiç şey gelmedi.
Enderman bana hiç safe gelmedi derken haklıydım. Enderman bana hiç safe gelmedi derken haklıymışım chat. Oğlum niye duruyor? Çekilsene bak. Alıp ne yapacağım? Boş boş oturacaksın yani. Ben kim olduğunu da biliyorum. Hocam, Enderman yazarsam katiliyim yerinde. Katiyen buna izin vermeyin. Elma yiyor, alıyorum. Yiyorum. 35 TL ödüyorum. Ya böyle bir şey yok. Bir kilosu nasıl 35 TL olabilir ya bir iş yani. Evet. Burada bayağı var. Kardeşim bakın, ben biliyorum bak. Bak bak. Hocam ben gördüm ya. Gözümle gördüm. 7 oldum. 3 tane daha. Ya hayır ya. Arkadaşlar, son bir dakika, videonun son bir dakikasına giriyoruz. Herkese bye. Herkese bye bye. Herkese bay bay burada chat. Görüşürüz. Şöyle çık. Ay. Şöyle videoyu kapatmak istiyorum. Herkese bay bay. Herkese bay bay.